Hem nazlısın hem de kaşar. Ama sana bir tavsiye vereyim. Benim kalitem seni çok aşar.
Selamünaleyküm arkadaşlar, bugün sizlerle beraber G T A beş oynayacağız. Evet arkadaşlar, yorumlarda çok istiyordunuz, ben dedim ki çekeyim, videoyu çekeyim. <laughs> Şimdi hemen oyunumuza geçelim. Evet, oy Allahu Ekber ya, girişte bu ekranı görmek ne kadar da güzel.
Tövbe estağfurullah kafir, yazid herif!
Arkadaşlar bana yeni bilgisayar aldım, onunla çekiyorum. İlk defa ilk videoyu bununla çekiyorum. Ya Allah. Ya Ramazan Ramazan neler gösteriyorlar bize ya. Hadi abicim beni oyuna başlatın. Not young ni. Aha. Yat lan aşağı. Çakal oğlu kaçma. Aç kapıyı. Aç kapıyı. Kel kafalı. Ağzına sıçtıklarım. Oğlum ben bu ülkeye adalet sağlamaya geldim oğlum. Abla ne yapıyorsun ya abla? Kafanı sıkayım abla. Oğlum bak kafanı sıkarım ha. Bak beni de etme oğlum, ben deliyim ha. Çakal. Uf, adamlar damacana su akıtmayı bile düşünmüş. Al abdest al biraz. Ne yapacağım ben ağzına sıçayım ya? Arkadaşım ev ne yapıyorsun? İyi misin? Hayat nasıl gidiyor? Buraya gideceğiz. Evet. Adam domalmış. Yat ağzına sıçtım. Korkma korkma bacım. Seninle evleneceğim ben.
Tabii efendim.
Sana bir şey yapmayacağım. Ya Allah. Ne diyorsun lan? Bismillahirrahmanirrahim. Oğlum yürüyemiyorum ben. Niye yürüyemiyorum ya? Ayağıma felç mi indi? Abi geldi. Durun size bir şarkı söyleyeyim de moraliniz düzelsin. Ocağım söndü, nasıl beladır. Oğlum kaçtı lan adamlar. Gel lan çakala, size konser veriyorum burada bedavaya. Ne diyor? Puhon. Telefonla aşkımızı arayacağız galiba. Alo.
Alo, doğruluk ticaret.
Alo, kimse var mı? Oo, bomba. Pat pat. Çat çat pat. Biz banka soygunu yapıyoruz arkadaşlar. Ben eskiden oynamıştım, oradan hatırlıyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah. Gelin lan çakallar, beni önden bırakıyorsunuz. Diğer piç nerede? Sen niye gelmiyorsun? He? On kafan sıkarım. Aa, sıkılmıyor. Neyse dur gidelim biz ya. Hadi gel piç. Beni önden gönderiyorlar. Zaten bu gerizekalılar yapamayacağı için ben önden gidiyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Heh, buradan para çalacağız. Ya Allah, verin paraları. Ver bak bak. Balya balya paralar. Uf, bu paralar bende olacak var ya. Bo. Hemen bir cami yaptırırım arkadaşlar, yanlış anlamayın.
Mesnevi'den ders aldım.
Arkadaşlar Allah rızası için like atmayı unutmayın. Devam. Hadi. Hadi oğlum, zaten bütün işi ben yaptım. Aha. Abi kurtar beni abi. Kafama silah dayadın. Oğlum o silah namlusunu götüne sokacağım, bekle sen. Bekle. Silah güzel ha. Ne diyor? Ne diyor oğlum?
Aa, karşı adama geçtik. Şimdi beyninin ortasında pat! Ne oldu lan çakal? Diğer adama geçtik. Ben bu adamı daha çok sevdim ya. Bu maldır. Tamam koş koş. Ne oldu lan piç? İşte böyle bir tane daha sıkayım da geber geber geber. Bir tane büllüğünden. Oo, güzel oldu mu? Taşakları patladı. <laughs>
Arabadan atladı, amı patladı.
Evet, çok heyecanlı bir oyun arkadaşlar. Q. Q mu? Q. Ha tam saklandık. Ne oluyordu burada? Ya Allah! Aç kapıyı. Aa, bomba kattı. Boom! Allah belanı vermesin. Yıktık binanın var ya. Ağzına sıçtık binanın. Bismillahirrahmanirrahim. Aç kapıyı. Aa polisler ağzına sıçayım. Lan kimsiniz lan siz ağzına sıçtılar piçleri. Ay kaç kaç kaç. Abi ben bunlardan değilim, alın bunları.
Orospu çocuğum, ben bunlardan değilim abi.
Ben şu arkadan onlara pusu kuracağım, pusu bekle. Gelin. Nerede bunlar? Çakallar. Çakal buradayım. <laughs> Ay dur, beni gördüler. Bunlar stratejik taktikler arkadaşlar. Direkt ay dur dur adamların önüne çıktım. Direkt adamların önüne atlamayın arkadaşlar. Geber geber. Geber Rıfkı oğlum. Sizden mi korkacağım kahpeler? Allah ölüyorum. Aa, abi. Öldüm, Allah kahretmesin, dur. Ben diğer adama geçeceğim. Bunun canı azaldı. Heh. Gel paşam beni. Aa, Allah belanı versin çakallar. Oğlum bir stratejik bir taktik yapmamız lazım. Koy. Aa, aa! Kaç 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 dur. Dur tamam. Şu. Geber.
Geber Rıfkı.
Buradayım. Adamlar nereden satayım? Oğlum bu adam niye domalmış böyle? Al götünden vurdum. Bir tane daha, bir tane daha. Geber orospu. Ne oldu? Tamam bitti. Hadi gidelim. Allah orada da var. Allah belanızı versin sizin. Oğlum biz vatanı kurtarıyoruz. Pezevenkler niye böyle yapıyorsunuz? Abicim binelim arabaya kaçalım ya. Bunlar bitmez. Al, geber lan. Tak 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 tak. Allah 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 Allah. Geberin orospular.
Geber orospu.
O oyun çok güzel ha. <laughs> Bana beni sıkıyor ama. Sen mi sıkıyordun lan? Göt. Aa bak vuruldu bir de hala sıkıyor. Kar kar araba nerede? Allah bir geldiler. Oğlum benim canım azaldı ya. Oğlum araba. Ya sizin ben bitmiyorsunuz bitmiyorsunuz. Tam come on hadi come on. Ya Allah piçlere bak ya. Oğlum hadi kayını bir araba geliyor ha. Bin bin gelin buraya gelin sizi kurtaracağım. Ya Allah kaçıyoruz tamam. Bu iş böyledir arkadaşlar. Öğrenin ya.
Siktir lan.
Bas gaza aşkım bas gaza. Kim tutar seni bas gaza. Ya hacı. Oha piçlere bak bizi peşliyorlar. Gerçi doğru yapıyor oğlum, biz kötüyüz burada, banka soyuyoruz. Vur lan vur onu, ben de vuracağım oğlum. Benim elim boş. Allah kahretmesin şoförü öldürdüler ya. Allah rahmet eylesin, bak bizi attık hemen. Allah ooo bak bu adam akıllı ha. Bak evesin amını gördü oradakiler. Oo ben sürüyorum. Dur. Tamam bana emanetsiniz. Hiç sorun etmeyin. Allahu Ekber. Ça amına kodukları. Koş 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 koş. Bismillah nereye gidiyoruz biz? Bu sarı şeyin gösterdiği yere gideceğiz galiba.
Oğlum susun ya. Hakimiyetimi bozuyorum siz konuşunca. Traktörün ne işi var ağzından şimdi?
Hoş geldin çiftçi Kemal, köylü Kemal, köylünün dostu, köylünün başkanı Kemal.
Aa dur. Aa, dur oğlum, heyecanlandırdılar beni. Allah belanızı versin siz ya. Bak böyle bir U dönüşü. Ha, Allah. Oo. Boku yedik, Allah kahretmesin ya. Benim süreceğim arabadan bu kadar zaten. Come on. Tekrar tekrar. Ağzına sıçtım. Oh be, sonunda rahatladım ya. O neydi ya, yoruldum. Girişi çok heyecanlıymış. Aha ibne. İbne o namlu götüne girsin. Allah! Adam da öldü. Neyse o adamı ben zaten sevmemiştim. Allah bizi de vurdu lan. Çakal oğlum, biriniz vursanız onu.
Çakal oğlu çakal.
Piçler ya. Aa polisler de geliyor. Gelin gelin, parti var. Allah belanızı versin sizi. Bir rahat bırakmıyorsunuz lan çakallar. Gım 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 gım. Oo, ço. Gel gel sen de gel gel gelme gelme gelme. Aa ne oluyor oğlum? Aha bir sürü polis geldi. Sen kimsin lan? Gel buraya. Gel buraya çakal. Oğlum bu kadın iyi galiba ya. Ha rehine. Oğlum bak bana bir şey yaparsanız bu kadın ölür ha. Aa kanını bıraktık ağzına sıçayım. Vallahi kaçtık. Nasıl kaçıyoruz, göt korkusu böyle bir şey işte. O tazı gibi koştuk lan. Ne oldu abicim? Acaba ne oldu? Vay be. O adam öldü ya, galiba onun cenazesindeyiz. El Fatiha. Bismillahirrahmanirrahim.
Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin.
Allah mekanı cennet eylesin. Çok iyi adamdı. <laughs> Banka soyuyordu ama çok iyi adamdı yani aslında. Aa bu bizi de ölmemişiz. Bak biz yakışıklıyız ha. Yüzümüz olmasa yakışıklıyız yani. Bak bir Fatih okusalar G T A beş. Vay vay vay. Giymişiz takımı, çıkmışız barlara. He he. Evet. İşte bayan bir bak bana ya. Çakal. Kaktüslere bak. Uf, kaktüse yumruk atıyoruz gerizekalı gibi. Neyse arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadardı. Yani güzel, çok eğlenceli bir video oldu. Çok beğendim ben yani. Allah şükür çok güzeldi. Eğer devamını istiyorsanız arkadaşlar yorumlara yazabilirsiniz. Burada kaldığımız yerden devam edebiliriz. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Sizi çok seviyorum. Görüşürüz. Bay bay.